Walker. Alexander Arnold. Foden. Rice. Alexander Arnold.
Evet değerli izleyenler, meslektaşım Gökhan Abdi'nin sesinde bir problem var. Teknik bir problem giderilince tekrar sözü kendisine bırakacağız. Ben Cihan Beşevli, Ankara Merkez'den sizlere yardımcı olacağım. 12. dakikadayız. 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Sırbistan İngiltere karşılaşmasında değerli izleyenler. Gay topu aldı. Stones yerden pası. Topa ve oyuna hakim taraf. Maç başladığı andan itibaren İngiltere diyebiliriz. Euro 2024 C grubunda günün ikinci maçı değerli izleyenler. Orsato ilk yarıyı bitiriyor değerli izleyenler. İngiltere soyunma odasına ekranlara yansıyan Jude Bellingham'ın 13. dakikada attığı golle 1-0 önde gidiyor. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Sevgili izleyenler, böylelikle yayınımızın sonuna geliyoruz. Ben Cihan Beşevli, yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu geceler diliyorum efendim. Hoşça kalın. Bir nebze takımına rahat nefes aldırdı ve maçta son düdük geliyor. Sırbistan 0, İngiltere 1 maçın sonucu. 13. dakikada Bellingham'ın atmış olduğu gol, İngiltere 1-0 kazanıyor. Kısa bir reklam aramız var.